Selam millet, Alphan Ecevit, uzun süredir görmediğiniz adam.
Kadir Kandemir.
Ve şu anda Ego Tek Teker'e gidiyoruz. Geçen sene yapmıştım bununla ilgili video. Bayağı tek tekerlekle gidiliyor.
Aynen.
Böyle. Çok başarılı olmadım ama ulaşım için çok iyiydi. Ve şimdi sizi oraya götürüyoruz. Şu an Perpa'dayız. Gel. İçeride Yasin Bey kamerasıyla uğraşıyor. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sağ ol Alphan, hoş geldin.
Ne kadar oldu açılalı?
Yani 1,5 ay oldu.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle iyi güzel satışlar.
Teşekkürler.
İnsanların işlerini kolaylaştıracak, sağlıklı seyahat edecek bir sistem olacak anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet, burada tek tekerlekler var bu arada. Şimdi size biraz bu bölümde dükkanı ve dükkanda neler olduğunu anlatalım. Gerçekten çok enteresan oyuncaklar var.
Valla işte koronadan sonra bireysel taşımacılık ürünleri revaçta.
Koronadan sonra her şey bireysele yönlendi. Ekstrem sporların satışları arttı. Kaykay, bisiklet, paten, tek tekerlek, işte böyle ulaşım aletlerini açtı. Farklı bir dünyaya döndük gerçekten.
Aynen.
Bir anda böyle bireysele döndük. İnşallah hepimiz için çok iyi olur.
Ya açıkçası hani tabii ki hastalık olması kötü oldu ama insanların spora ve böyle bireysel taşımacılık ürünlerine yönlenmesi bizim İstanbul'da yaşayanların trafiğini biraz olsun rahatlatacak.
Etkileyici. Aynen. Hobi hem ulaşım için kullanılıyor yani, hem hobi hem keyif için kullanılıyor.
Aynen.
Güzel.
Zaten bu ürünler genelde önce keyif için alınıyor. Gezeriz, dolaşırız, işte sosyalleşiriz falan diye. Sonrasında bakıyoruz, aa hakikaten buna ulaşım da yapılıyor. Bu sefer ulaşım yapmaya başlayınca esas bu ürünün diğer ürünlerden daha artıları ön plana çıkmış oluyor.
Bağımlılığı oluyor.
Hem portatif, bireysel taşımacılık ve toplu taşımaya entegre olan en mantıklı ürün.
Evet, yani ben scootercıyım doğruyu söylemek gerekirse ama scooter'dan daha kullanışlı. Nasıl? Hep bunun örneğini veriyorum. Bunlar merdiven çıkabiliyorlar, merdiven inebiliyorlar. Scooter'la hiçbirimiz merdiven inemeyiz. O 15 kiloluk aleti merdivenlerden indirmemiz gerekiyor. Bunu da videolarda izlerseniz de görürsünüz. Bayağı insanlar iniyor. Ben herhalde 1 saat, 1,5 saatte %50-55 öğrendim bunu. Çok iyi kullandığımı söyleyemem.
Evet.
Ama kullanmaya başladıkça ve farkında oldukça oha diyorsun, bu alet bayağı sağlam gidiyor, sabit, düzgün giden bir alet. Böyle tek tekerlekli diye düşünüp dengesiz diyoruz. O evet, ayak pedalıyla çevrilen dengesiz. Ama bu öyle değil. İlk yarım saat, bir saat dengesiz. O videolarda paylaşırım zaten neler yaşadım, onları da görürsünüz. İmkanınız varsa böyle ulaşım aletlerini seviyorsanız çok kullanışlı ve bir daha elektrik parası, yani benzin parasını bayağı düşürebilme imkanınız var.
Aynen. Yani bir şarjın dolması 80 kuruş civarında oluyor.
Yani 160 kilometre veya 15 kilometreyi 60 kuruşla yapıyoruz. 60 kuruş değil mi?
Yani 50 kuruş, 80 kuruş bataryasına göre.
50 kuruş neyse yani.
Yani 1 lira değil yani.
Bir para değil yani. İnanılmaz bir şey. O zaman birazcık bakalım başka. Anlat bakalım başka neler var. Çünkü scooterlar da var dükkanda.
Ya şimdi şöyle, ben tek tekerle başladım bu işe.
Hı.
Benim branşım tek teker ama tek tekerin yanı sıra şu an biliyorsunuz ülkemizde scooter furyası başladı. Oraya da girelim istedik. Aynı bizim sattığımız markanın scooter versiyonları da geldi.
Bu arada 100 kilometreyle giden scooterları var. Şu an getirmediler. Denedim. Onu da görebilirsiniz veya yayınlamış olabilirim.
O videoyu da sağ üstte koyarsın. Ondan sonra ben burayı bir hobi dükkanına çevirmek istedim falan. PlayStation'ımı getirdim, drone'larımı getirdim. Burada hem oyun oynuyorum hem işte bu tarz oyuncaklar, büyükleri oyuncakları satıyorum. Sonrasında da yine bu Unicycle'a merak saldım. Elektriksiz tek teker diyeyim Türkçesi. Pedal çevirmekle oluyor gitme işi ama ulaşımda kullanılmıyor şu an tabii ki. Şu büyükler ulaşımda kullanılıyor ama çok bayağı bir zaman geçirmeniz lazım bu aletle.
Öğrenmek için değil mi?
Yapanlar var. Daha çok genelde bu ürünleri sabah sporu olarak kullanıyorlar. Sabah 5'te 6'da bununla çıkıp 8-10 kilometre yol kat edip iyice terlemek ve güne zinde başlamak için bu tarz ürünleri tercih ediyorlar. Bu benim kendi dekor amaçlı dükkanıma koyduğum ve bundan çok zevk aldığım kendi bireysel hobim.
Hani evet belli gitsen gider ama buna insan nasıl çıkar ya? <laughs> Burama geliyor yani. Vay be.
Yani dıştan çok korkutucu gibi duruyor, ürkütücü gibi duruyor ama hani işi bildiğin zaman hiç öyle değil.
Duruyor, kesinlikle duruyor yani.
Lastiği kalın offroad, bu dağdan kaya inişinde kullanılıyor. Yani dağların üstünde kayalardan kayalara atlamak, zıplamak, işte kayaların üstünden inmek. Onun için yani bu tekerlek. Ama yine de şöyle bir gösterelim.
Bayağı adam bu işi yapıyor ya. Hani nasıl aklına gelir?
Karlı dağlardan böyle tepelerden bununla aşağı iniyorlar.
Evet, bu basamaklardan çıkıyorlar, atlıyorlar, iniyorlar.
Aynen.
Ha, öyleler de var.
Bunlar zürafa.
Bayağı da çeşidi varmış bunun.
Evet.
Aklınızda bulunsun tek teker meraklıları ki birkaç kişi var beni takip eden. Artık sizin burada mekanınız var, haberiniz olsun. Bir de ana ürünlerimize bakalım o zaman.
Tamam.
Bunlar galiba yeni çalışmalar.
Bu yeni bizim şu an Ar-Ge çalışmaları diyeyim.
Kılıflar biraz ya daha güzel, kaplama olsun, daha sağlam. Ya çizilmesin, daha uzun ömürlü olsun.
Evet. Çizilmesin, işte düştüğü zaman deforme olmasın diye.
Bu ilk denemeler mi yoksa bu birini yaptı?
Bu bizim bir müşterinin cihazı. Bu kendisi şunları takmış düşerse diye.
Parçalanır ama bunlar çabuk değil mi?
Evet, onlar parçalanır.
Tamam. Şimdi burada ürünlerimize gelelim.
Burada satılık olanlar burada. İstedim.
Döndüm. Ha, 420 pil kapasiteleri, okey.
Evet.
Şimdi burada ne farkları var, ne özellikleri var bunların?
Şimdi bunların şu altta yer alan ürünler başlangıç modelleri.
Hı hı.
Şuradaki o sayılar yok, sen şunla.
Ben bununla mı öğrenmiştim? Bununla, ha.
Evet, onunla öğrenmiştim.
Tamam.
Altındaki sayılar pil kapasitelerini temsil ediyor. 174 demek yaklaşık işte 15-17 kilometre civarında. 420 demek 42 kilometre. İşte 840 84, şu 103 Gibi kaba taslak, hani düz yoldaki kilometrede şu 1554 155 kilometre.
Bunların hızları kaç oluyor şimdi? 60'la
Üstteki iki tanesi 50, şu 35, şu 20, bunlar da 30.
Hı hı. 30, okey. Zaten 50 gayet yeterince gayet.
Yani 50 sürerken kendini F-16 sürüyormuş gibi hissediyorsun.
Değil mi?
Çünkü hiçbir şey yok.
Her yerin açık bir de böyle.
Kaporta sensin.
Doğru.
<laughs>
Şey scooter Kingsong.
Ya bu scooter çok iyi bir scooter.
Hı hı.
Biz bununla YouTube'da bir geçen hafta bir video paylaştık. Ben offroad motocross parkuruna çıktım. Geçen hafta bir video çektim.
Sahilde mi? Maltepe sahil.
Polonezköy'de.
Okey.
Ondan sonra hatta cihazı haşat ettik, mahvettik. Her tarafını kırdık cihazın. Çünkü evet.
Scooter'dan bahsediyorum.
Çünkü biz o gün öyle bir eğlendik ki artık yani eğlencenin dibine vurduk.
Çok haklısın. Abi.
Artık scooter paramparça yaptık. Yani kolunu kırdık.
Bakın ego tek tekerler böyle toplandıklarında böyle enteresan şeyler yapıyor. Orada olmalıydım ben de.
Aynen ama cihaz dayandı gerçekten. Yani bizim o haşin kullanımımıza dayandı. Hani bazı yerlerini düşürdük, kırdık. Bizim de sağ sol çizildi ama olsun. Eğlenmenin sınırını, eğlenmenin tam anlamıyla yaşadık diyeyim.
Zorlamış oldu. <laughs> O bundan ne farkı var?
Ondan sonra bu 40 kilometre hıza çıkabiliyor.
Ha ha.
50 kilometrede menzili var.
Öbür senin parçaladığın neydi? Ne model?
Bunun aynısıydı.
Aynısı. Hadi. Ya ego tek teker ne kadar oldu? Bayağı 2 senedir falan satıyorsun siz.
3 senedir.
3 senedir zaten normalde satılıyordu.
Evet.
Şimdi artık dükkan var bir de Perpa'da. Perpa A blok 600 467.
467.
67'de Ego tek teker, yani burası gerçekten çok keyifli bir yer. Yasin'in zaten muhabbeti her zaman çok keyifli ve özellikle teknoloji üzerine çok yukarıda. Ben böyle bazen ağzımın suları akarak dinliyorum kendisini. Hayırlı uğurlu olsun abi. Umarım satışlar çok artar ve iyi gider.
Teşekkürler.
Çünkü hem trafiğimizi azaltmış olacaksın bu şekilde hem de insanlar daha keyifli yolculuk etmiş olacak. Farklı alternatifler kullanmış olacak.
Aynen.
Ben seviyorum. Farklılığı, farklı alternatifi, farklı yollar kullanmayı her zaman seviyorum. Onun için bu videoları da sizlerle paylaşıyorum. Yine Instagram adresini ekliyoruz. Adresi de zaten açıklamada yazıyor. Umarım size bir faydası olmuştur. Ben Alphan Ecevit.
Alphan'a çok teşekkür ediyorum bugün beni kırmayıp geldiği için. Alphan'la çok değişik videolar çekmeyi düşünüyoruz.
Çok var daha.
O zaten Ekstrem Spor'da Türkiye'de bir numara bence.
Çok şey çekeceğiz. Yok canım.
Daha da iyi olacak. Şimdi Unicycle'la tek tekerle bir video çektik. Unicycle, Penny Farthing, scooter videoları çekeceğiz.
Hepsiyle çekeceğiz daha ya.
Ben de kendisinin bir fanıyım, takipçisiyim. İnşallah size beğenilen, sizin istediğiniz tarzda videolarla karşınızda olacağız.
Olacağız. Eğer sorularınız varsa da Yasin Bey'e Ego Tek Teker'den sorabilirsiniz. Lütfen bana bir tane hediye eder mi? Bana her zaman paten sorduğunuz gibi Yasin'e de bana bir tane hediye eder misiniz demeyin. Bunlar 8-9 bin liralık aletler ama karşılığını veren aletler. Yani bunlar araç, bunlar ulaşım aracı.
Alphan, belki hediye edemem ama herkesi beklerim buraya, denettiririm.
Ha, oo, bak süper bir şey. Benim yarım saatimi aldı. Videolarda izleyebilirsiniz. Yarım saat.
Biz Alphan Ecevit'in takipçisiyiz deyip gelenlere ücretsiz denettireceğim.
<laughs> Yasin Cansın, çok teşekkür ediyorum. Ya işte böyle bir ortam burası. Kadir'e de uzun süre sonunda bana gelip çekimini yaptığı için çok teşekkür ediyorum. Kendisi yine bir utanır yani.
Ben
Bir <laughs> heyecan yapar ya.
hiç sevmem arkadaşlar.
Ona da bir gösteri, bakın duruşu değişti.
<laughs> Direkt ellerim terliyor.
Evet. Kendisine teşekkür ederim. Esen kalın efendim.
Nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum efendim. Siz nasılsınız?
Ben İsmail Bak, şöyle bir daha göreyim burada.
Vay be. İşte bu kadar pratik aletler.
Görüyorum. İşte dünyanın en güzel cihazlarından bir tanesi. Alpancığım.
Kesinlikle. İşte bu kadar kolay bir alet normalde.
Biraz
İşte bir denedikten sonra, öğrendikten sonra çok basitleşiyor.
titretme.
Kadir'in ikinci turu bu.
Rahat rahat bırak. Kendini rahat bırak.
Şimdi o da stresli. Aferin Kadir.
Kendini rahat bırak.
Gayet iyi. Bir de bacağını bacak kaslarını sıkman lazım aleti. Kadir ikinci, üçüncü turunu atıyor. Bayağı öğrendi yani.
Hadi bakalım ha. Maşallah maşallah.
Bırakayım mı?
Seni de tutmamaya çalışıyorum da.
Olmuyor öyle işte, öyle olmuyor.
Azalt, azalt o zaman.
Yani seni bir...
Azalt beni, azalt.
Ama çok iyi abi.
Azalt, tut ama azalt. Gel, gel o zaman. Gel.
Bacaklar çarpık, tutmaya çalışınca <laughs> birleşmiyor bacaklar.
Birleş, aynen. Bak ondan ama direkt onu da tutacaksın zaten.
Çarpık bacak sıkıntı.
Bak kendisi geliyor böyle.
Şimdi bak. Şimdi buna çıkınca sen diyeceksin ki Cadillac.
Evet, bu çok fark ediyor.
Bunda da yine şimdi hop çok pardon.
Bak bunda daha rahat oluyor.
Gel. Ayağını koy.
Önce bunu koydum.
Ver elini.
Verdim abi.
Çık üstüne.
Çıktım.
Tek tekeri Rolls Royce. Şimdi gel beni.
Bu tekerin Rolls Royce'u ha.
Evet.
Rahat et, bu daha rahat. Bu daha rahat.
Öne tut bacaklarını.
Ayaklarımı ayarlamaya çalışıyorum.
Tamam, bu daha rahat. Sen yürü burada, sen korkma. İleri doğru.
Bunda bayağı konforlusun.
Evet.
Gel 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 gel. Heh.
Tutunca daha fark ediyor.
Bunda tutacaksın.
Ama bunda daha sağlam gidiyor.
Diğerinde tutmayacaksın.
Bununla gitmek daha kolay.
Bunda daha kolay.
Evet, bu daha rahat, daha güvenli geliyor.
Senin boyuna da daha uygun.
Daha güvenli geliyor.
Evet Alpan çok güzel. Efendim çok güzel bir lastik, ya daha doğrusu tekerlek diyebilirim. Ama şöyle bir özelliği var. Çok rahat şekilde yürüme seviyesinde aşağı durdurabiliyorsunuz. Bakın yürüme seviyesinde şu anda gidiyorum. Ayağınızda çok güzel oynayabiliyorsunuz. Bununla beraber ayaklarınızın hareketlerine göre düzenliyor. Size uyum sağlıyor bu cihaz. Ve şu şekilde bakın, dikkat ederseniz gidiyorsunuz. Biraz hızlamak istersek öne doğru eğiliyorum. Yani şöyle yapıyorum. Ve durmak istersem geriye doğru. Hızlanmak istersem öne, geriye doğru. Bakın şimdi öne gidiyorum. Ve şu anda hızlı bir şekilde hızlanıyorum.
İşte bu kadar fark ediyor. İnanılmaz bir şey. İşte o hızlanma olayı bütün her şeyi değiştiriyor. O hızlanma bütün olayı değiştiriyor.
Ego tek tekerde böyle alıyorsunuz, deniyorsunuz etrafta, oynuyorsunuz işte.